Ya yeter be yeter! Kapatın şu müziği ya! Nöbete gideceğim bir saat sonra! Gece gece ne saygı hissettirsiniz ya! <laughs> Hayırdır kardeş iyi misin? Kapatsana oğlum şu müziği, nöbete gideceğim birazdan. <laughs> Yazık sana ya! Bak emir vereceğim şimdi, sike sike kapacaksın onu. <laughs> Abo! Lan şuna bakın lan. iki haftaya çavuş oldun diye sen bana emir mi vereceksin? Hı? Beyler uyuyoruz ya. Ben bela mısın sen? Belayım ya. Önce haftalarca kitli odalarda çöp topladım, kesmedi. Tabur komutanı içtim alanında izmarit toplamamı emretti. Reddettim, cezaevine göndermekle tehdit etti. Ben de göndermezsen ibne sırlan dedim. Sonra askerliğim bir sene uzadı, bu da ikinci sene. Hala daha üç beş nübetine giderim. Senin gibi de beş tane poşet gönderdim. Hepsi de ya seve seve ya da sike sike bu Ankaralı fırgıta alıştılar. Bence sen de seve seve alışmalısın. Siktir lan! Ulan biraz daha şansını zorla da ağzın <laughs> üstüne gömeyim seni. Görsene <gülüyor> lan! <gülüyor> Senden korkan senin gibi olsun lan. Ulan iki senedir senin gibi poşet bekliyorum. hayır, O her zaman kâin <laughs> hâli olur. Sakin ol. Bırak, bırak, bırak. Dinle diyorum. Tamam dinle, kavga yapacaksan da yap. Bu o oh, hayatı taraftan anlamaz. Sakin ol. Onun okulum çocuğun yaptığına bak ya. Sakin ol. Ya niye ne sakin olayım ya? Yakıcı ya gelmiş falan şey, ya. ya şey yapıyorum. Tamam sakin ol. Onunla bir olma. Neyine bir olacağım? Allah cahiliye zaten. Şurada duracaksın senin çok kısa gün. Sakin ol. Sakin ol.